Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Yapılandırmanın yasalaşmasıyla birlikte vatandaş başvuru sürecini, yapılandırma hesaplamasını, ödemeleri ve hangi borçların yapılandırma kapsamında olduğunu merak ediyor. Biz de bu videomuzda merak ettiğiniz konuları en basit anlatımıyla ele alacağız. Biliyorsunuz ki kanun otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihinden önce kesinleşmiş vergi, prim ve diğer borçları kapsıyor. Yapılandırma hakkından yararlanmak için başvuru süresi ise otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar. Fakat Cumhurbaşkanı kararıyla başvuru süresi bir defaya mahsus olmak üzere bir aya kadar uzatılabilecek. İlk taksit ödemeleri Sosyal Güvenlik Kurumu dışındaki kurumlara olan borçlar için Ocak ayında, S G K borçları için de Şubat ayında yapılacak. Yine Cumhurbaşkanı kararıyla ilk taksit ödeme sürelerini de bir aya kadar uzatılabilecek. Peki vergi borcu yapılandırma başvurusu nasıl yapılacak? Şimdi biraz da bu konudan bahsedelim. Kanunun resmi gazetede yayımlanmasının hemen ardından Hazine ve Maliye Bakanlığı ile S G K başvuruların nereye, nasıl yapılacağına dair ayrıntılara ilişkin tebliğ ve genelge yayımlayacak. Yapılandırma başvurularının internet üzerinden de yapılması beklenenler arasında. Ancak bunun ayrıntıları yine söz konusu tebliğ ve genelge ile belirlenecek. Başvuruların ardından ilgili kurumlar kanun kapsamında borçları yeniden yapılandırarak ödenecek tutarı tebliğ edecekler. Şimdi gelelim vergi borcu yapılandırma hesaplaması nasıl yapılıyor? Borçların ana parası her koşulda tahsil edilecek. Gecikme faizi ve gecikme cezaları yerine yurt içi tüketici fiyat endeksi üzerinden enflasyon farkı alınacak. Enflasyon farkı konusundaysa yine vatandaşa kolaylık sağlanacak. Ekim iki bin on altı tarihine kadar enflasyon makul seviyelerde seyrettiği için o tarihe kadar Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı gerçek yurt içi tüketici fiyat endeksi artışları dikkate alınacak. Kasım iki bin on altı tarihinden sonraki dönemde ise enflasyon çok yüksek seyrettiğinden yapılandırmayı cazip hale getirmek amacıyla yurt içi tüketici fiyat endeksi artışı aylık sıfır nokta otuz beş olarak kabul edilecek. Mükelleflerden bu şekilde hesaplanan enflasyon farkıyla ana parayı ödemeleri isteniyor. Mükellefler altı, dokuz, on iki veya on sekiz aylık taksit tercihinde bulunabileceği gibi ilk taksit veya ikinci taksit süresi içinde tamamını ödeyebilecekler. Taksitle ödemeyi seçenler taksit süresine göre belirlenen faizi ödeyecekler.
Taksit faizi borcu altı taksitte ödeyenler için yüzde dört nokta beş, dokuz taksitte ödeyenler için yüzde sekiz nokta üç, on iki taksitte ödeyenlerde yüzde on nokta beş ve on sekiz taksitte ödemek isteyenler için de yüzde on beş olarak belirlenecek. Taksitle ödenecek toplam tutarın hesaplaması, kurumun hesaplayacağı ana para ve enflasyon farkının katsayıyla çarpımıyla bulunacak. Bir örnek üzerinden anlatarak devam edelim. Ana para ve enflasyon farkı bin lira olan bir kişi altı ayda ödemeyi seçerse ödeyeceği toplam taksitli tutarsa şöyle hesaplanıyor. bin lira çarpı bir nokta sıfır kırk beş. Yani bunları çarptığımızda bin kırk beş lira olacak. Bu parayı yüz yetmiş dört lira on yedi kuruşluk altı taksit halinde ödeyecek. Başka bir örnek üzerinden anlatmaya devam edecek olursak, diyelim ki aynı kişi on sekiz taksitte ödemeyi seçti. Bu kez yine bin lira çarpı bir nokta on beş eşittir bin yüz elli lirayı altmış üç nokta seksen dokuz liralık on sekiz eşit taksitte ödeyebilecek. Yıllık enflasyon yüzde on ila on iki seviyesinde olduğu dikkate alınırsa taksitle ödemeyi seçenler önemli bir avantaj elde etmiş olacak. Vergi borcunun peşin ödenmesine bakacak olursak, borcun ana parasını ilk taksit süresinde peşin ödeyenler için hesaplanan enflasyon farkının yüzde doksanı silinip sadece yüzde onluk enflasyon farkı alınacak. Borcun ana parasını ilk iki taksit süresinde ödeyenlerse enflasyon farkının yüzde ellisi alınıp kalanı silinecek. Bir örnek üzerinden açıklayalım. bir Kasım iki bin on altı tarihinde ödenmesi gereken on bin liralık ana para vergi borcu bulunan bir kişinin gecikme faiziyle birlikte toplam borcu normalde bugün on yedi bin yedi yüz on lira düzeyinde bulunabiliyor. Ana paranın yüzde yetmiş yedi nokta onu düzeyinde bir ceza söz konusu. Bu mükelleften gecikme cezası yerine yüzde on altı nokta bir oranında enflasyon farkı isteniyor. Bu da borcun on bir bin altı yüz on liraya inmesi anlamına gelmekte. Ödemeyi peşin yaptığı takdirde ise bin altı yüz on liralık enflasyon farkının sadece yüz altmış bir lirası alınıp kalan enflasyon farkı ise siliniyor. Böylece borcun ana parasını peşin ödeyen kişi normalde on yedi bin yedi yüz on lira ödemesi gerekirken on bin yüz altmış bir lira ödeyerek borcundan kurtulabilecek. Borcu daha eski tarihe ait olanlar içinse daha büyük bir avantaj söz konusu oluyor.
Spor kulüplerinin vergi ve prim borçları altı yıllık sürede otuz altı eşit taksitte ödenebilecek. Belediyelerin borçları ise genel bütçe vergi gelirleri payından kesinti yapılmak suretiyle yüz yirmi eşit taksitte tahsil edilecek. Aylık kesinti tutarı vergi gelirleri üzerinden ayrılan payların aylık tutarının yüzde ellisini aşamayacak. Peki gelelim son başlığımıza, hangi borçlar yapılandırılabilecek? Covid on dokuz pandemisi gereği konulan yasaklara uymayanlarla kapalı alanlarda sigara içme yasağını ihlal edenlerin para cezaları yapılandırılmayacak. Bakın burası önemli, isterseniz bunu tekrar edelim. Covid on dokuz pandemisi gereği konulan yasaklara uymayanlarla kapalı alanlarda sigara içme yasağını ihlal edenlerin para cezaları yapılandırma kapsamında değil. Diğer yapılandırma kapsamındaki borçlarsa şöyle, ekranlarınızdan listenin tamamını görebilirsiniz. Biz de birkaç örnek verecek olursak, maliyeye olan vergi borçları, Sosyal Güvenlik Kurumu'nca takip edilen sigorta primleri, genel sağlık sigortası primi, işsizlik sigortası primi, sosyal güvenlik destek primi, Kredi Yurtlar Kurumu'na olan öğrenim kredileri ve motorlu taşıt vergileri yapılandırma kapsamındaki konular arasında. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları içinse abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.